Dişi çıkmış.
Hı hı. Evet.
Nasıl özlemişim. Böyle uyurken bakınca içim daha da sızladı. Yeni mi bunlar?
Hı hı. İki koltuk bir kanepe yeter dedim ama Ali Kemal ısrar etti dayayıp döşemek için.
İyi yapmış. Kuru tahtada oturtacak değil ya sizi.
Buyurun.
Portakallı kek. Çok güzel yapmışsın yine.
Afiyet olsun.
Annenler nasıl? Herkes iyi mi?
Nasıl olsunlar? Annem aynı. Hasta yine.
Allah şifasını verir inşallah.
Amin.
Ne zaman taşındınız buraya?
Birkaç ay oldu.
Burçin'in bakıcısı var mı?
Hı hı. Var.
Kızlar her hafta sonu buraya mı geliyor?
Çok özlüyorum anne. Kızlarım burnumda tütüyor. Dayanamıyorum ki yokluklarına.